E, mesela ilk göstergesi kişiler arası ilişkilerinizde görünür bir iyileşme olur. Halbuki stres bozukluğunda görünür bir bozulma olur. E, travma sonrası büyüme yaşıyorsanız daha da iyileşir. Çünkü insanlara toleransınız artar. Bunun da en temel nedeni e, hayatı yeniden anlamlandırırsınız. Tekrardan bakarsınız hayata. Çok büyüttüğünüz şeyler gözünüze daha küçük gelmeye başlar. Bu da toleransınızı artırır. Ama tam tersi travma sonrası stres bozukluğunda toleransınız çok düşer ve her şey çok daha büyük gelmeye başlar, yaşanan tüm zorluklar. Ee, bir diğeri, yeni seçenekler yaratırsınız hayatınızda. Yani daha önce de yapabileceğiniz şeyleri ertelerken travma sonrası büyümede kişilere bir bakarsınız elli yaşından sonra keman çalmaya başlamak istiyorum der. Yani bugüne kadar hiç kendime böyle bir zaman ayırmamışım der. Olmadık, hani beklemediğiniz, kendiyle ilgili yeni kararlar alır. Farklı bir yerde yaşamaya cesaret edebilir. İlişkilerinde, iş hayatında yeniliklere e, fırsat verebilir bu tür insanlar.
Hı hı.
E, farklı seçenekleri düşünürler. E, ve kendileriyle kendilik algılarında bir değişim görürsünüz. Yani o ana kadar kendisine çok değer vermeyen, kendini e, hayatta ikinci sırada tutan, işte önce işim, çocuklarım ya da işim diyen ya da önce para, ün, şöhret diyen insanlar bir bakarsınız kendilik algılarında bir değişim olur. Önce ben demeye başlarlar ama bu bencil bir benden daha farklıdır. Yani önce ben ne istiyorum? Özellikle de bizim kültürlerde hep çok sık danışanların gelme nedeni başkaları ne der korkusu ve kaygısıyken travma sonrası büyümeden sonra kişiler başkaları ne derse desin ben başkaları hakkında ne düşünüyorum?
Evet.
Bu daha önemli demeye başlarlar. Halbuki travma sonrası stres bozukluğunda başkalarıyla ilgili kaygı artar. Daha çok güvenemezler, onların sözleri daha incitici olur. Ama travma sonrası büyümede başkaları değil de kendiniz, kendi değeriniz daha öncelikli olmaya başlar. Kendi düşünceleriniz, kendi beklentileriniz daha önemli olmaya başlar.
Evet. Bunlar travma sonrası büyümenin göstergeleri.
Göstergeleri, boyutları, yani bu boyutlarda eğer anlamlı bir değişim olduysa e, diyoruz ki evet bu kişi travma sonrası büyüme gösteriyor.
Hı hı.
Yani büyüyor aslında danışanınız ve gelişiyor karşınızdaki insan. Bir diğeri de inanç sisteminde bir değişim olabiliyor. Daha e, bu inanç sadece dini anlamda bir inançtan bahsetmiyorum. İşte hayvanlara verilen bir değer, kadınlara gösterilen saygı, her türlü inanç olabilir. Ee, işte hayvanlar değersizdir derken ah, hiçbir canlının canına kıymayalım, çok kıymetli diye bir bakış açısı geliştirebilir bu tür insanlar bir anda. Ee, bunların hepsi travma sonrası büyümedir. Doğaya dönüş, e, çevreyi koruma isteği, bütün bunlar evet hepsinde, hepsinde evet bir e, değişim görürsünüz.
Yaşam biçimini değiştirme, bu da.